Arkadaşlar, bugün ilk videomu çekiyorum. Bugün Türkiye'yi seçip Country Ball savaşları oynayacağım. Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Şunu da şuraya alayım da.
Seçtim ve başlayalım. Başladım. Şimdi başladık. Bu arada nasıl böyle konuştuğumu anlatayım. İlk başta hızlı konuşacaksınız abi. Yoksa olmaz. Kıbrıs. Tamam. Asker. Tamam. Daha fazla asker. Tamam. Tarım.
Bütün ayakta duran sendin hayatım ya. Ayakların dinlen.
5. Tamam. Hepsinden bir tane. Tamam. Vergi, vergi, vergi. Vergi, vergi, vergi. Ne vergi veriyorsun abi? Diyor ya. <laughs> Onu duydunuz mu? Hadi başlayalım. Oy çok iyi. Bununla savaşırız. Savaş, savaş, savaş. Kıbrıs bizim abi. Yendik tabii. İşte adam olacaksın. Böyle. Şimdi küçük bir ülke daha bulalım. Ne var küçük daha? Küçük çok ülke yok. Küçük ülke bulmak için güçlü olmamız lazım. Güçlü olmazsa küçük ülkeyi bile yenemeyiz. Tamam. Yerim. Şurada küçücük bir ülke gördüm. Afrika ülkesi. Svazilanda. Svazilanda. Tamam, saldır. Saldırırken de şurayı keşfet. Oo, çok iyi geliştik. Burayı yenersek diğerini de yeneriz. Yendik mi? Yendik. Tamam. Yerel. Aa, yerel orduyu bile yapamıyoruz. Bu arada yerel ordu 1000 şu an 100 istiyor ve 100'ümü ver. Tamam, alalım. Şimdi burayı alacağız. Yani burayı. Hadi alalım. Güçlenelim.
Orduyu değiştirelim. Afrika askeri üstümüze gidelim. Afrika askeri üstümüz tamam. Hepsi geldi. Hoppa, yarım yaptık galiba. Evet, tam yarım yapacağız. %10'u tamamlanmış. Lesotho alalım. Hepsi zaten İngiltere ile bağımlı ülkeler. Yenemedik. Yeneceğiz oğlum. Yeneceğiz. Yenmezsek bu kanalın adı Fetihçi değil lan. Hop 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 hop. Be, demek ki orayı yenemeyeceğiz. O zaman biz de burayı alırız. Gine. Gine tamam. Gine'yi alabilirim. Gine hem büyük. Oo, Gine'yi alacağım. Bir yıldız olayım. Avrupa askeri üstüme geçeyim bari. Tamam. Cephane artır. Bu arada şimdi bugünlük videom bitti. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.